Kordon kanı, plasenta ve göbek kordonu aracılığıyla bebeğe besin ve oksijen taşıyan, doğumdan sonra kesilen kordon içerisinde kalan kandır. Bu kan, kök hücreler açısından zengindir ve bu hücreler, kan hücreleri ve kemik iliği hücreleri gibi çeşitli hücrelere dönüşebilme kapasitesine sahiptir. Kordon kanında bulunan kök hücreler, yaklaşık seksen adet nadir görülen hastalığın tedavisinde kullanılabilmektedir. Kordon kanı saklama kararı alındığında doğumdan önce ilgili laboratuvar ve hekim bilgilendirilir. Doğum sırasında gerekli ekipman ve belgeler hazır bulundurulur. Bebek doğduktan sonra göbek kordonu bağlanır ve özel bir sistem yardımıyla kordon kanı toplanır. Toplanan kan laboratuvara gönderilir ve kök hücreler ayrıştırılarak yüz doksan üç derecede azot tanklarında dondurularak saklanır. Kordon kanı alımı anne ve bebek için risksizdir ve vajinal ya da sezaryen doğumlarda uygulanabilir. Kordon kanı, çocukluk çağı lösemi ve lenfomaları, talasemi, aplastik anemiler, orak hücreli anemi ve nöroblastom gibi hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Ancak alınan kök hücre sayısı vücut ağırlığı ve hacmi arttıkça tedavide yetersiz kalabilir ve saklama süresi en fazla on beş yıldır. Kordon kanı, kalıtsal hastalıkların tedavisinde kullanılamaz. Çünkü kalıtsal bir hastalığa sahip bebeğin kordon kanından elde edilen kök hücreler bu hastalığı tedavi etmek için uygun değildir. Bu nedenle kordon kanının kullanımı çocukluk ve ergenlik çağındaki kişiler için daha uygun olabilir ve otuz kırk kilogramın üzerindeki bireylerde kullanımı sınırlıdır.